Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yeni PUBG Mobile bölümüyle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Ambar girdim. Hadi bakayım, ambarda yine yargı dağıtacağız. Yeni ambar arkadaşlar. Arkadaşlar al AKMX'yi yargı. Dur kardeşim. Okey, go. Neredesiniz be? Aha gördüm. Kardeşim. Yok öyle bir şey. Sen okumuşsun. Bir dakika. Senin tek şansın okumuş olman. Öl. Helal adamsın. Abi mermi bitmesin arkadaşlar ya. Ananı avradını senin ben var ya. Ta çocuğunu senin. Olmayan sülaleni senin ben ta ananı avradına sülalene. Öl be. Öl. Kayını kocanı geçmişini paydaşını senin ananı avradını. Abi biz pusmuş orada ya. Senin olmayan sülaleni ananı avradını karını kocanı bütün olan olmayan ırzını kayayım ben senin, tamam mı? Şerefsiz ya. Kardeşim. Kardeşim öl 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 lan öl öl bot. Allah'ın botu ya. Mal mal 2 numara mal. Bir gram da beynin yok senin. Mal ya. Gelmiş benim bana bomba atıyor ya. Attık. Şuradan ananı avradına söveceğim şimdi seni.
Killing spree for the red team.
Kardeşim ben onlardan değilim. Abicim ya yeter. Adama bak, benim üstüme zıpladı şarjör değiştirirken ya. Geri zekalı ya. Aptal oyun ya. Bak bir de kaymıyor ya, uyuz oluyorum. Abi şu 2 numara uyuz oldum ya, salmıyor beni. İlk numara sen alsana şunu. Sen hak ettin çünkü bunu. Sen bir şöyle bir kör ol ha. Ha şöyle. Bir adam ol ya. Hayırdır be? Hayırdır be? Ananı avradını kalk ayağa artık ya. Kardeşim 4 numara çık şuradan.
Killing spree for the blue team. Dead.
Kardeşim hayırdır? Orada bot gibi durma. Öl be. Artık. Uy. Uy canım yok. Uy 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 uy, yargı dağıttık. Kaç geri kaç geri kaç.
Killing spree for the blue
Ananı avradını, bunu ölemem. Abi ya yuh ya yuh, adam 360 attı ya. Ben böyle şu anasını avradını var ya. Yeter ya, bu ne ya. Ananı senin ben.
Team doesn't have a lot of time.
Ey, gel işte ya, uğraştırma bize.
No mercy.
Uğraştırma. Kör oldum. Ben o kör atının. Abicim o kör atının ben var ya ta anasını avradına kayayım. Mallar ya, son kilo alamadım ben bu mallar yüzünden ya. Allah'ım malları ya. Gerizekalılar ya. Neyse arkadaşlar hadi gelin geçelim diğer maça. Mallar ya. Like atın arkadaşlar bu arada. Bay bay. Hadi like at, like at. Hadi kardeşim gel diğer maça. Evet arkadaşlar geldik ikinci ambar maçımıza. Bakalım şimdi yine yargı dağıtacağız. M24 de alacağım bu sefer. Bakalım inşallah rakip de M24'e döner. Hadi bakayım. Kardeşim. M24'lüyüm. Ayıp ediyorsun. Abi M24 vardır bende ya. Abi M24 ya. Terbiyesizlik bu ya. Bu cidden terbiyesizlik ama ya. Gel buraya. Neredesin? Vay anasını satayım. Abi basacak mısın artık? Bas ya, bas ya, bas abi, bassa adam öldü ya. Abi basmıyor ya. Bassa adam ölmüştü ya. Yok böyle bir şey ya, ciddiyim. Ben bir salağım arkadaşlar. Lan ne oluyor? Tek yemedi. Okunmuş. Okunmuş abi, Allah'ıma okunmuş. Ben başka bir şey demiyorum. Okunmuş sadece. Diyeceğim tek şey bu. Gel buraya. O buz devri sana yar olmaz. Abi okumuşlar ya. Yok abicim bunlara yok yok M24 girilmez. Bunlar okunmuş. Hem de elim çok terli ya. M24 oynayamam şimdi. Arkadaşlar. Lan bir sal. Öl be kardeş. Abi ne yapıyorsun orada, artık çıkacak mısın? Ben ölünce çıkıyor ya. Senin ananı avradına kayayım, tamam mı bir numara? Senin sülalene kayayım ben bir numara.
The red team.
Bir numara senin ta ben sülalene kayayım. Yat aşağı. Bir numara senin ben sülalene kayayım. Ruşa ruşa. Mermi bitmesine. Ya mermi bitmesine ya. Bir de oraya yatmış beni bekliyor ya, uyuz oldum. Kardeşim tut bakayım. Bak tam ağzınıza geldi. O bombaya biri düşmezse var ya. Yuh yani. Yes be, işte bu be. Yatın aşağı. Buradan kapı yok muydu lan? Oğlum lan yokmuş. Neredesiniz be? Abi ya yuh ya. Üçü de burada pusuyor ya. Helal olsun. Helal olsun kardeşlerime. Kafa. Abi nereye gitti bu? He he ben dedim he. Tamam he he. He kardeşim. He kardeşim. Ben de oradaki ölümüm zaten sarhoş. Sen şu an öldürdün beni zaten.
Enemy down. Clear.
Yo yok öyle bir şey. Abicim öl ya. Nasıl ölmüyorsun ya? O ümidi bir gün sana girecek. Bak bu bomba bak tam şuraya. Düş artık yere, tamam. O bombaya biri düştü. Ya abi nasıl düşmezsiniz ya?
Kill.
Oy oy 1 ve 4 1 3 yatın aşağı botlar. Abi siz ciddi misiniz ya? Ya siz ciddi misiniz ya? Fıstık gibi oynamışım takım mallara bak ya. Abi full feedlemişler ya. Başka bir şey yapmamışlar. Full feedlemişler ya. Sizin ben olmayan ananızı avradınıza bütün sülalenize tüküreyim ya. Abi full feedlemişler ya. Oynamayı öğrenin de gelin botlar ya. Abi vallahi botsunuz siz ya. Bu ne ya? Ananızı avradınıza bütün sülalenize tükürem ben ya. Bu ne ya? Malsınız ya. Allah çarpsın malsınız ya. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Like atın. Abone olun. Sizin ben var ya takım ananızı avradınızı sülalenizi yedi ceddiğinizi sopunuzu toyunuzu olan olmayan ücüğünüzü kurdunuzu ağacınızı ananızı avradınızı püh her şeyinize kayın. Allah'ım Allah ya. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Like atın lan. Yeter. Like at. Mal Ruslan. O yüz oldum zaten. Hadi bay bay arkadaşlar.